Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Aslıhan Bayhan, dokuz Eylül Üniversitesi Tekstil Mühendisliği mezunuyum. Daha önceden müşteri temsilciliği olarak görev aldığım şirketler olmuştu. Birkaç senedir de hobim doğrultusunda başladığım fotoğrafın nakış tekniğiyle ilgileniyorum. Bugün Alsancak Gar'da bir workshop düzenliyoruz. Workshop'umuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önceden işlemiş olduğum tablolarım burada. Detayları gelen misafirlerimize üzerinden bakarak anlatacağım.
Evet.
Onun dışında bugün burada da Rayların İzinde temalı Sezgin Sanat Atölyesi dahilinde düzenlenen tema üzerinde işlemelerim var. Bugün bunları tamamlayacağım misafirlerimizle. <laughs> Siz de hoş geldiniz.
Çok güzel. Halil Bey bize yardımcı oldu. Sezgin Sanat Atölyesi açılışta da yardımcı oldu. Ben iki video çekimi yaptım.
Aynen.
Çok güzel bir açılıştı. Enerjisi çok güzeldi, neşeliydi. Tanıdığım sanatçıları da gördüm, çok sevindim. Tabii ki İzmir'de sanat camiasında gezdikçe tanıyorsunuz. Ressam, çini sanatı, yağlı boya yapan sanatçılarımız çok. Sizin sanatla olan serüveniniz ne zaman başlamıştı?
Benim aslında çocukluğuma dayanıyor. Ben çocukken elinden kalemi fırçası hiç eksik olmayan bir çocuktum. Hep bir şeylerle ilgilendim. Yağlı boya tabloları, ahşap boyama, kara kalem çalışmaları, bir sürü benim de tablom vardı evimde çocukluğumdan beri. Ama bu sanatla uğraşmama vesile olan daha ben yokken babaannemin işlediği bu tablo benim odamda çocukluğum boyunca hep başucumda asılıydı. Buradan ilham alaraktan da e, yıllarca bu ipliklerim e, yetmişli yıllardan Almanya'dan babaannemin e, çalıştığı tekstil fabrikasında aldığı. Daha ben hiç babaannemi görmediğim için onun bana mirasıyla yapıyorum ben bu sanatımı. E, o kadar eski ki ben bu kağıtlarını iplerim bittiği zaman bile at, atmaya kıyamıyorum, biriktiriyorum. Nostaljik bir e, anlamı var benim için. Babaannem bana önce olmuş oldu ama benim de ilgi alanım olduğu için ben de bu konuda ilerlemek istedim.
Çok güzel. Sergilere katıldınız mı? Sergiler düzenlediniz mi?
Daha önce sergilere katılmadım. E, bu ilk workshop'um aynı zamanda. Daha öncesinde Alsancak Gar'da e, Sevgililer Günü ve yılbaşında stand açmıştık. Orada tanıtma fırsatım olmuştu. Aynı zamanda da Instagram'da e, Leonessa Art adı altında bir sayfam var. E, Shopier'den de satışlarımı gerçekleştiriyorum. Tablolarıma oradan da ulaşabilirsiniz.
Çok güzel olmuş.
Kişiye özel siparişler de alıyorum. E, fotoğraflar vesaire atabilirseniz e, çözünürlüğü yüksek olmak koşuluyla istediğiniz siparişlere uygun da çalışabiliyorum.
Çok teşekkür ederim ben ilginize.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Ee, Sezgin Sanat Atölyesi e, Halil Bey de yardımcı oldu. Hakan Bey de o gün yardımcı oldu.
Teşekkür ediyorum kendisine de burada.
Ortak dostlarımız da çok. Ee, Rıza Levent Sipahi Bey var. Mesela Mustafa Köşter var. T C D'den emekli, demir yollarından emekli. Çok güzel, saygın kişiler. Ee, onları da ben her zaman takip ediyorum. Şu karşıda da T C D D Müzesi var. Volkan Bey her zaman da yardımcı oldu bana. Geziler düzenliyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yer verdiğiniz için.
Memnun oldum.
<laughs> Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.